Gazze'de bir bacımız, bir annemiz anlatıyor. Diyor ki, gözlerimin önünde eşim şehit edildi. Evladımın bir bacağı koptu. Ben evladımı başörtüme sardım kopan ayağıyla birlikte. Hastahaneye yetiştirmeye çalıştım. Yolda giderken evladımı da kaybettim. Ve başındaki o kanlı başörtüsünü göstererek şu başımdaki başörtü bile bir işe yaradı. Evladımı sararak bir yere yetiştirmeme vesile oldu. Bir yere yetiştirmeye çalıştım. Ey Müslüman ülkeleri, ey Müslüman kardeşlerim, bu başörtüm kadar bile bir faydanız dokunmadı bize diyor. Vallahi öyledir. Bir başörtüsü kadar bile biz Müslümanların Gazze'ye ve Gazze'de benzer olan Suriye, Irak, Doğu Türkistan, Arakan, Mısır ve bütün İslam ülkelerinin zulüm gören bütün İslam ülkelerindeki Müslümanlara bir faydamız dokunmadı. Öyle gözüküyor ki dokunmayacak da. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Herkes başını eğmiş, bu zulme, bu zulümlere boyun eğiyor, göz yumuyor. Vallahi gün gelecek, bunun ateşi hepimizi saracak. Bizler İslam'ı yanlış anladık galiba. Bizler sadece evimizde oturup, koltuklarımıza yaslanıp, bir vakit namaz kılarak, Allahu Ekber diyerek İslam'ı anladık. Vallahi İslam anlayışı bu değildir. Allah Resulü'nün hayatına baktığınız zaman zulme karşı, Müslümanlara yapılan katliamlara karşı Allah Resulü oturup da namaz kılmadı. Allah Resulü hayatı nasılsa oraya bakıp da biz de anlayalım. Yine bir baba ölmüş evladı kucağında, arkasında da ölmüş evladını takip eden, belki vücudu paramparça olmuş evladını takip eden anne ve iki tane evlat. Sadece bu mu? Yemek bulamıyorlar. Açlıktan şehit oluyorlar. Bizler evimizde on çeşit yemeği beğenmiyorken onlar açlıktan şehit oluyorlar. Acaba biz aynı cennete mi gireceğiz? Acaba